Gençler selamlar. Tekrardan hepiniz hoş geldiniz. M S Ü iki bin yirmi beş sonuçlarımız açıklandı. Öncelikle hepimize geçmiş olsun. Ben de sizlerin sonuçlarını istemiştim Instagram'dan ve farklı yerlerden. Sağ olsun yüzlerce binlerce arkadaşımız sonuçlarını gönderdi. Yaklaşık bir saattir sizlerin sonuçlarını inceliyorum. Nasıl sonuçlar gelmiş, geçmiş yıllara göre nasıl bir değişim var, bunları birlikte konuşacağız. Aynı zamanda bu M S Ü iki bin yirmi beş sonuçlarının Y K S'ye yansıması nasıl olur, Y K S'ye kalan süreç boyunca nasıl bir çalışma izlememiz lazım, bunları da biraz daha değerlendireceğim. Zaten M S Ü kısmını konuşurken sonuçları da ekrana koymuş olurum. Sizler de farklı öğrencilerin yaptığı M S Ü sonuçlarını inceleyebilirsiniz. Gençler, benim ilk fark ettiğim şey geçmiş yılların sonuçlarıyla karşılaştırdığım zaman özellikle geçmiş yıllara benzer bir sıralama gelmiş. Özellikle bazı aralıklarda geçmiş yıllardan daha da kötü bir sıralama gelmiş. Bence bunun da en temel sebebi artık öğrenci kalitesi her geçen sene daha da üzerine koyarak gitmeye devam ediyor ki bu yılki M S Ü de bana göre o kadar kolay bir M S Ü sınavı değildi. Yani iki bin yirmi dörtte bana göre benzer zorlukta bir sınavdı. Ama ona rağmen özellikle belli net aralıklarında iki bin yirmi dörtten daha geri sıralamalar gelmiş. Mesela seksen beş doksan net aralığında ben çok fazla arkadaş gördüm ve bu aralıkta inanılmaz bir yığılma olmuş. Yani bir net fazla yapanın sıralaması üç bin beş bin kişi öne gitmiş. Ki bu durumda aslında bize geçmiş yıllarda olduğu gibi ciddi bir yığılmanın M S Ü iki bin yirmi beşte de olduğunu gösteriyor. Y K S ile alakalı yorumlamalarımızı yaparken zaten burayı tekrar konuşacağız ama arkadaşlar yani bu düzeyde bir sınavın gelmesi demek ki yeterli olmuyor. Yani biraz daha zor bir sınavın gelmesi lazım ki o seçicilik düzeyi bir ayarlansın. Çünkü orta üst aralıklarda iki bin yirmi beşte de ciddi bir yığılma var. Geçmiş yıllarla alakalı örnek sonuçları da koyarım. Yani bir iki bin yirmi dört, bir iki bin yirmi beş sonucunu koyarım benzer net aralıklarında. Sizler de kıyaslayabilirsiniz. Yani gelen sonuçların genel anlamda çok iç açıcı olmadığını söyleyebilirim. Ve şu anda birçoğunuz belki iki bin yirmi beş sonuçlarınıza bakarak moralinizi bozdunuz. Yani benim hedef sıralamam beş bin, ben M S Ü'de yapmışım otuz bin, kırk bin, e ben nasıl böyle bir sıralama yapacağım? Artık önümde bir imkan yok. Bundan sonra yapamam psikolojisine giren çok fazla arkadaş oluyor M S Ü sonuçlarından sonra. Gençler şunu söyleyelim. M S Ü sonuçları birincisi Y K S sonucunuzu hiçbir şekilde etkilemiyor. İkincisi daha önünüzde daha doksan günden daha fazla bir zaman var. Yani bu kadar büyük bir zamanı küçümsemeyin. Sadece M S Ü sınavında eğer kötü yaptıysanız benim eksiklerim, yanlışlarım nerede kardeşim? Ben niye bu kadar sıralamamı istemediğim gibi yaptım? Bunun üzerine düşünmeniz lazım ve kalan doksan doksan beş gününüzde gördüğünüz hatalarınızı, eksiklerinizi kapatmanız, geçmişe göre daha iyi analiz yapmanız, daha çok çalışmanız lazım. Yani şu an pes etme zamanı değil, aksine hatalardan ders alıp daha çok çalışma zamanı. Yani yüzdünüz yüzdünüz artık kuyruğuna geldiniz. Sırf M S Ü sonucum benim kötü geldi, yani düşük net yaptım, istediğime göre gelmedi diye çalışmamazlık yaparsanız da çok daha kötü olur. Onu net bir şekilde söyleyeyim. Ki ben de arkadaşlar M S Ü'de sekiz bin civarı bir sıralama yapmış bir öğrenciyim. E, Y K S'de ilk bine girdim. Yani illaki M S Ü'de çok iyi yapmak zorunda değilsiniz veya M S Ü'de her çok iyi yapan çok güzel sıralamalar yapmıyor Y K S'de. E, buna benzer benim Boğaziçi'nde bir sürü arkadaşım var. M S Ü'de ilk bine girmiş, beş yüze girmiş. E, sonradan on bin sıralama yapmış. Belki sekiz bin sıralama yapmış. Yani sıralaması M S Ü'ye göre geriye gitmiş. O yüzden burada en önemli şey sükuneti koruyup düşük net yaptıysanız da sakin kalmak arkadaşlar. Aynı zamanda bu sınavda da yine beklentinizin çok üzerinde netler yapmış olabilirsiniz. Yani normalde beklentiniz atıyorum doksan netli, seksen netli, yüz net yaptınız. E sıralamanız normale göre daha iyi geldi. O zaman da gaza gelip yani ben çok iyiyim, süperim, uçuyorum, kaçıyorum. Yani biraz çalışmaları gevşeteyim. Hani baharda geldi artık moduna sakın girmeyin. Birçok öğrenci yine M S Ö'de güzel sonuçlar elde edip sonrasında bir gevşeme salma yaptığı için Y K S'ye doğru sonuçları geriye gitmeye başlıyor. Bu yüzden arkadaşlar isterseniz şu an çok iyi yapmış olun, isterseniz kötü yapmış olun. Hiçbir şekilde çalışmayı gevşetmek falan yok. Sınav öncesinde de çok defa söyledik. Tekrardan söylüyorum. Bu sınav hiçbir şekilde Y K S sonucunuzu etkilemeyecek. Sizler için sadece çok güzel bir provaydı bu sınav. Eksiklerinizi görmenizi sağlayacak bir aslında araçtı sizler için. Bu aracı kullandınız, eksiklerinizi gördünüz. Artık eksiklerinizi kapatıp Y K S'ye daha iyi bir şekilde hazırlanmamız lazım. Mantık bu. Olay tamamen bu. Aynı zamanda şunu da sakın lütfen gözden kaçırmayın. M S Ö dediğimiz şey aslında T Y T'nin dengi olan bir sınav. Yani M S Ö'ye girerken siz A Y T tarzı sorular görmüyorsunuz. Y K S'de ise A Y T gibi devasa bir faktör var. Ki bana göre de sınavı asıl kazandıran şey A Y T'dir arkadaşlar. Ben de Y K S'de üç bin sıralama yaptım T Y T'de. A Y T beni altı yüze çekti. Yani A Y T aslında size sınavı kazandıran asıl şey oluyor. Bu yüzden yine sakın M S Ö'de sırf böyle netleriniz düşük geldi diye ben full T Y T'ye abanayım, A Y T'yi boşlayayım da yapmayın. Bu yine her sene yapılan, çok sık yapılan bir hatadır hatta. Siz A Y T ağırlığınızı bozmayın. T Y T kısmında ise M S Ö'de gördüğünüz eksiklerinizi kapatarak yolunuza devam edin arkadaşlar. Sizlerden ricam budur. Lütfen çalışmalarımızı gevşetmeyelim. Lütfen yani. Şimdi bir diğer çok sorulan soruya gelelim. Benim M S Ö sonucum tamam artık hallettik. M S Ö geçti. Y K S nasıl gelir? Sorular nasıl olur? Zor mu olur? O mu olur? Bu mu olur? Çok fazla soruyorsunuz bu soruyu. Muhtemelen yorumlarda da yine böyle sorular olacağı için baştan cevaplayayım. Arkadaşlar biz Y K S'nin nasıl gelip gelmeyeceğini Ö S Y M Başkanlığı'nın yaptığı açıklamalardan veya M E B Başkanlığı'nın yaptığı açıklamalardan takip ediyoruz. Yani diyorlar bu sene çok zorlamayacağız, zorlamıyorlar. İşte zorlayacağız, biraz zor olacak diyorlar, zorluyorlar. Yani böyle bir sistem var. O yüzden şu anda buna yönelik net bir açıklama yapılmadı. Yani zor olacak, kolay olacak deyip de böyle bir milleti galeyana getirmenin bir bence mevzusu yok. Ama benim isteğim, benim dileğim, yani umduğum şey de, gönlüme doğan şey de aslında geçen senenin zorluğunda bir sınav olmasını ben umuyorum, istiyorum da hatta. Ama geçen seneye göre daha dengeli bir sınav olmasını umuyorum. Geçen sene böyle çok salak saçma bir sınav gördük. Yani matematikte otuz sekiz tane zor soru var. Bir tane böyle çok zor soru var. Bir tane kolay soru var. Böyle saçma sapan bir dengesizlik vardı. Yine fen aynı şekilde, T Y T aynı şekilde böyle saçma sapan bir sınav olmuştu geçen sene. Yani umarım bu seneki sınavda zorluk dağılımları daha dengeli ayarlanır. Yani beş çok kolay, beş kolay, beş orta, beş orta zor gibi böyle gerçekten doğru düzgün bir dağılım yapılır. Yani ölçme kısmı biraz daha sağlam yapılırsa zor bir sınav bence çok daha makul. Çünkü bu seneki M S Ö sonuçlarında da görüyoruz. Abi sınav yani ortalama bir sınavdı. Yine geçen yılda olduğu gibi inanılmaz yığılma var. Yani yüz net, yüz beş net yapmadan ilk on beş bine giremiyorsunuz. Hani böyle bir mantık oluştu artık. Bu yüzden de Y K S, bu yüzden de Y K S'nin bence bir tık zorlaması her zaman güzel bir şeydir. Umudumuz yani geçen seneki zorluklara yakın bir sınav olması ama geçen seneye göre çok daha aklı selim, çok daha mantığa uyan zorlukta bir sınav olması. Ki dediğim gibi yüzde yüz sınav böyle zor gelecek falan filan gibi bir mevzu yok ama benim genel değerlendirmem bu yönde arkadaşlar. Evet canlar, bu şekilde bir sınav daha geride bıraktık. M S Ü sonuçlarımız da açıklandı. Umarım gönlünüze göre bir sonuç gelmiştir. Gönlünüze göre gelmediyse de canınızı sıkmayın. Hatalardan ders alıp her zaman geleceğe bakın. Çalışmalarınıza bakın. Bence bu çok daha önemli. Y K S için de yine tüm derslerden özetler, soru çözümler, onlar bunlar. Ben elimden geldiğince sizlere destek sunacağım. Y K S'ye kadar yine birlikte hazırlanmaya devam edeceğiz. Sizler de isteklerinizi, yorumlarınızı, görüşlerinizi mutlaka yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Seviliyorsunuz tekrardan. Hepinize sevgiler gönderiyorum. Tekrardan canınızı sıkmayın. Allah'a emanetsiniz. Bay bay.